İyi akşamlar sevgili seyirciler. Kanal D Haber'e hoş geldiniz. Ben Deniz Bayramoğlu. Bugün 19 Mayıs Cuma. Bağımsızlığın meşalesi 104 yıl önce bugün Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a doğru yola çıkmasıyla yandı. Samsun'a ayak basmasıyla. Ve 19 Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı'nda bu yılda en yoğun ilgi yine tüm milli bayramlarımızda olduğu gibi Anıtkabir'deydi. İşte törenler ve kameralara bugün 19 Mayıs'tan yansıyanlar.
Resmi tören Gençlik ve Spor Bakanı Mehmet Muharrem Kasapoğlu'yla 81 il ve Azerbaycan'la Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden gelen gençlerin Aslanlı Yolda yürüyüşüyle başladı. Adres 104 yıl önce bugün bağımsızlık meşalesini Samsun'a çıkarak yakan Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün ebedi istirahatgahı Anıtkabir'di. Mozoleye çelenk bırakıldı, saygı duruşunda bulunuldu. Ardından da Misak-ı Milli Kulesi'nde Anıtkabir özel defterini imzaladı Bakan Kasapoğlu.
Hiç şüphe yok ki Türkiye'nin en büyük gücü ve teminatı pırıl pırıl gençleridir.
Resmi tören bitti, kapılar bu kez de ziyaretçilere açıldı.
Anıtkabir bugün kelimenin tam anlamıyla tıklım tıklım. 7'den 70'e herkes bugün buraya Atatürk'ün huzuruna koştu.
Ona çok minnet borçluyuz.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir.
Atatürk'ü çok seviyorum.
Nereden geldin?
Evimden çıktım geldim.
Kimi onun gibi evinden çıkıp geldi, kimi de kilometrelerce yol kat etti.
Atatürk için Sivas'tan ta Ankara'ya kadar geldik, çok mutluyum. Ben Rize'den geliyorum.
Duygularsa ortaktı. Ataya olan özlem yankılandı Anıtkabir'in avlusunda.
O aslında ölmedi, hala kalbimizde yaşıyor.
Biz gençlik olarak her zaman atamızın yanındayız.
İlk kez gelen ve hayaline kavuşanlar da vardı.
Anıtkabir'i hep görmeyi hayal etmiştim. Gerçekten çok güzel bir yermiş.
CHP lideri ve Millet İttifakı Cumhurbaşkanı adayı Kılıçdaroğlu da yanında torunu Duru Nadir ve yüzlerce genç de atanın huzurundaydı.